Bak söyleyelim itfaiyecilere ya.
Aha, çekin çekin ama durmayın, çekin.
Canlı yayın yapacak.
Yayın mı yapacaksınız? Canlı yayın.
Canlı yayın.
Duruyor oğlum.
İtfaiye amca uzak dur. Arabanın arkası komple silme şey ya. Varil yüklü ya. Varil yüklü ya.
Otoparka bağlanacak.
Tamam, gelirken yanına olur.
Abi nerede bu? Murat abi bu nasıl oldu? Nerede baş?
Arkadaş benim 100 metre falan önümde gidiyordu. Önde duran tırı gördüm ama önümdeki arkadaşın anlam veremedim. Hani hiç ayağını frene atmadan, sol sinyal yakmadan bekliyorum sollasın, müsaade edeyim hani geçsin dedim.
Evet.
Hiç frene bile ayağını atmadan gitti öndeki araca arkadan çarptı. Kötü kader.
Aynen hiç duramadı, hiç frene basmadı arkadaş.
Sabah sabah
Hiç frene basmadı.
Yani sollayamadı. Sağda duran arabayı göremedi. Tahminimiz yani.
Uyuyor muydu acaba?
Uyukluyor da olabilir.
Uyuyordu ya içi geçti, öyle diyelim.
İçi geçmişti. Her an her şey olabilirdi yani.